Papatya, badem ağacı, zeytin ağacı, karınca yuvası, hardal, zeytin ağacı, arkasında dağ dağını ağacı, zeytin ağacı, incir ağacı. Şu anda görüntüde sağda zeytin, arkada geride böyle yuvarlak olarak görünen dağ danı, arada minare, solunda incir ağacı. Üç ağaç bir arada görünmektedir. Bunun bir fotoğrafını alayım. Sürülmediği için ot bürümüş. Şu kenardaki çiçeklerin güzelliğine bakın. Sarı sarı çiçekler. Bahar olduğu için bakın taze filizlenme. Sürülmediği halde böyle. İçi bakın şöyle tamamen doğal halinde duruyor. Bu sürülseydi şu sürgünler, görmüş olduğunuz şu taze filizlenmeler şu anda parmak uzunluğunda, belki de bir karış, bir karış olurdu. Devam ediyoruz. Buradan yukarısı Antep fıstığının ana ağacı olan, anası diyebileceğimiz sakız. İşte biz buna sakız deriz. Dibinden de filizlenmiş. Ona gerek yok. O budamada o kesilir. Bakın.
Bu şekilde. Şimdi bu kalınlık olarak aşılanmaya hazır. İster şu alttan kalın gövdeden aşılarsınız. Genellikle yarma aşı yapılmaktadır. İster şu ikisine birden aşı yapılır. Hatta şu dördüne de ayrı aşı yapılır. Burada en uygun olan ise şu ikisinedir. Hem bir tanesi tutmazsa diğeri tutar. Ağaç yıl kaybetmemiş olur büyümede, meyve vermede. Bu sakız ağacı aşılandığında iyi bakılırsa üç yıldan sonra az da olsa meyve vermeye, yani fıstık vermeye başlar. beş yıldan sonra artarak gider. Şu ise taze filizidir. Bakın ne kadar güzel. Şu an görüyorsunuz. Bunu ben çok seviyorum. Dünyada zaten fıstık ağacı benim için fıstık meyvesi meyvelerin en güzelidir. Ona Hanı Hakan'ı derim ben buna. Kendi tabirimde. Bu şekilde. Şu kalınlık aşılamaya yeterli demektir. Şu öndeki. Ya, yani şöyle diyelim. Şöyle göstereyim tek olsun. Ha. Bu kalınlık aşılamaya yeter demektir. Şu da idare eder. Yani şu kalın, bunun ikisi aynı zaten. Şu, bak bunun ikisi aynı. Şimdi dördüne de şu anda dört kola da aşı yapılabilir. Şöyle. Ancak şurası da da aşı yapılır. Köklü ve daha büyük ağaç olur. Ancak en dediğim gibi burada da birisinin tutmama olasılığına karşılık iki tane iki olasılıkla aşılamak daha uygun düşmektedir. Eğer aşı tutmazsa, şuraya atılıp da aşı tutmazsa tekrar bunun yetişmesi iyi baksan bile beş yıldan aşağı zaman almaz. Bu da ağaçta e, zaman kaybetmiş oluruz meyve almakta. Onun için diğerleri aynı. Bu şimdi aşılandıktan sonra ne oluyor? E, bu sefer şu yaprak şekli de değişiyor. E, ve verdiği meyvenin şekli de değişiyor. Şu anda bu büyüdüğü zaman melengiç veriyor. Yani bu kahve, e, dövülmemiş kahve düşünün. Siyah siyah yuvarlak. O kahve büyüklüğünde turuncu olur rengi. E, olgunlaştıkça da mor, çok güzel mor rengine bürünür. E, yani koyu, çok koyu yeşil. Mora yakın o şekilde. Çok koyu mavi de diyebiliriz. Koyu mavi arasında mora yakın bir renk oluşmaktadır. Ama aşılandığı zaman bu sefer üç yıl sonra yaprak şekli bu sefer geniş yapraklı olmakta. Bu geniş yapraklı olduğunun yanında da meyvesi de bu sefer melengiç yerine fıs-, melengiç yerine fıstık olmaktadır. İşte bu bunun farkını göstermektedir.
Bu da bizim köyümüz. Sürülmediği için böyle. Bunun sürülmüş olması gerekiyordu. altı Nisan iki bin yirmi dört Cumartesi saat dokuz buçuk civarı.